Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim. Bu akşam aklınızdaki kişiyle ortak kaderinizde neler var? Sizi önümüzdeki yakın gelecekte neler bekliyor? Önümüzdeki süreçte neler bekliyor? Bunlara bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destemde Amazonit taşı var. İkinci destemde Aura kristal taşım var. İkisinden birine odaklanın. Birebir aynı e, deste. Sadece bunda bir tane fazla Romance Angels melek kartı düştü. Ben hemen ilk deste Amazonit taşımla başlıyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi neymiş? Evet. Ee, üç kader perisi çıktı. üç tane kader. Şimdi eden bulur diyor. Bu aralar aklınızdaki kişi özellikle de karmalarla uğraşıyor. Yani hayatında çoğu şey ters gidiyor olabilir. Ve bu ters giden şeyleri toparlamakla uğraşıyor. Ama o toparladıkça tekrar aynı döngüye giriyor. O toparladıkça tekrar aynı döngüye giriyor. Bunun birazcık da size e, bağlıyor. Hani aslında bağlaması da gerekiyor. Aslında size ettiklerini çekiyor. Hani eden bulur derler ya. Karma zaten öyle bir şey. Size özellikle çok kötü davranmışsa geçmişte, e, çok ahınızı aldıysa vesaire. Bunları ödediği bir süreç. Ne zaman ki bunları anlamadığı müddetçe bunlar tekrar tekrar yaşanacak bu olumsuzluklar. Ne zaman ki anlayacak, e, size yaptıklarından dolayı başına bunların geldiğini anlayacak. O zaman bu döngü kırılacak ve bundan ders çıkaracak, bir daha size böyle davranmaması gerektiğini anlayacak. O zaman bu döngüyü kırmayı başaracak bu kişi. Yoksa tekrar tekrar aynı şeyleri yaşaması çok mümkün. Ee, ne yapmışsa onu çekiyor aslında. Ee, bu karmik döngüyü kırmak için de tek yapması gereken birazcık da şey, hani size yaptıklarını cezasını çektiğini anlaması. Eskiyi çok özlüyor. Eski güzel günlerinizi çok anıyor. Aklında varsınız. Hatta böyle geleceği tam yaşayamıyor. Çok fazla pişmanlık duyuyor. Ama diyor artık dövünmeyi, kendini dövmeyi <laughs> bırakması gerekiyor. Çünkü burada ona anlatılmak istenen bir şey var. Aslında ilahi sistem ona bir şey anlatmaya çalışıyor. Hani başına dert veriyor, bela veriyor veya farklı türlü şeyler veriyor. Olumsuzluklar veriyor.
Ama bunlardan onun aslında ders çıkarıp, e, kapatması gerekiyor bu konuları. Kapatmadıkça bu konular tekrar tekrar bir kere, iki kere, üç kere, dört kere önüne gelecek. Şu an böyle enerjilerde bu kişi ve ta ki o dersini alana kadar, o öğrenene kadar size iyi davranması gerektiğini, sizin iyi şeyleri hak ettiğinizi öğrenene kadar da hani bu kişi bunları yaşayacak, öyle söyleyeyim. Tekrar tekrar yaşayacak. E, hatta belki daha kötülerini yaşayacak. Peki Rumi'ye bakalım ne söyleyeceksin? Ha, çok güzel. Şimdi burada özellikle de beni dinleyen taraf dişillerse bu kişinin kalbinde varsınız. Ee, diyor ki Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır. Siz çok dua etmişsiniz bu kişiyle alakalı. En büyük dileklerinizden birisi o. Hatta belki de en büyük dileğiniz o. Ee, ve bu kişiyle mükafatlandıracak sizi Allah zaten. Hatta bu karmalarla da onu onu anlatmaya çalışıyor. Hani sen bu insana dönmelisin. Senin yolun bu. Kader yolun bu kişiyle. Sen dönmedikçe ben sana olumsuzluk vereceğim. Sen dönmedikçe tersliklerle karşılaşacaksın. Hayatın normal gitmeyecek. Bu kişiyi hayatına almazsan, e, ha, işlerin rast gitmeyecek. Evren ona bunu anlatmaya çalışıyor. Şu an böyle bir süreçtesiniz ve, e, siz çok kalpten dilediğiniz için ilahi adalet diyor ki parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Siz kalbinizi temiz tutun. O da bu raddeye gelecek ve ilahi adalet işleyecek. Yani siz kalpten temiz kalbinizle istediğiniz için, kalbinizi pasından, kirinden arındırdığınız için istediğiniz size verilecek. Yani bu kişi size verilecek. Ama, e, şöyle bir durum söz konusu. Özellikle de bu kişi sanki sizi kendisinden üstün buluyor. Yani burada kupaların sultanını verdi. Sizin için diyor ki varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Yani burada, e, sizi üstün görme durumu söz konusu. Yani sizle alakalı şey diye düşünüyor. İşte o benden daha yüksek pozisyonda olabilir, o benden maddi anlamda daha iyi durumda olabilir, o benden şöyle yüksek, o benden böyle yüksek. Ya hiçbir şey olmasa kalben veya ruhsal yolculukta veya karakter olarak siz daha üstünsünüz. Ondan da bu kişi sanki hani bir türlü, e, size kendini açamıyor, sizi kalbine, hani kalbine alsa bile hayatına alamıyor, öyle söyleyeyim. Peki bakalım ortak gelecekte yoksa kalbinde varsınız.
Evet, bu kişinin kalbi iyileşecek. Yani zaten kalp çakrasında sıkıntısı varmış. Bu arada bazılarınız içinizden kalp çakrası ile ilgili çalışmalar yapıyor da olabilirsiniz. Yapmak isteyenler için YouTube'da var. Ondan da bahsedeyim birazcık. YouTube'da kalp çakrası iyileştirme frekansı diye yazarsanız çıkar. Kalp çakrası frekansı diye yazarsanız çıkar. Bu kişinin kalbi açılacak. Bu kişi daha çok kalbini dinlemeye başlayacak önümüzdeki süreçte. Size aşık olduğunu, kalbinin aslında sizde olduğunu anlayacak ve aslında kalbini açabilmek için öz sevgiye gelmesi gerekiyormuş. Kendini sevmeyi de öğrenecek önümüzdeki süreçte. Çünkü bu kişi ya çok ünlü birisi olabilir, ya çok takip edilen birisi olabilir. Ailesi tarafından birazcık baskı altındaymış ve geçmişten getirdiği ön yargıları da var. Ee, birazcık böyle cam hapishanede gibi hissediyormuş kendisini. Hani bu, e, alanından çıkıp size adım atamamış. Korkmuş açıkçası. Savunmasız hissetmiş, ne zaman ki sizinle yakınlaşmak istese çocukluk travmaları olabilir bu kişinin aileden getirdiği. Kendi kendine sınırlar koymuş. Ee, şu dönemde birazcık eviyle uğraşıyor olabilir. Evini taşıyor olabilir, ev değiştiriyor olabilir, evini yeniliyor, renove ediyor olabilir. Ee, özel hayatına hep çok dikkat etmesi gereken biri bu aklınızdaki kişi ve çok fazla takip edilen, gözetim altında tutulan birisi bu kişi. Ee, bu kişi muhtemelen bundan da sıkılıp gelecekte taşınmak isteyebilir. Belki bulunduğu, e, mahalleden, belki bulunduğu çevreden, belki ailesiyle oturuyorsa ailesinin yanından birazcık da, e, sizin onda böyle bir etkiniz olacak. Yani yakın gelecekte bu kişi çevre değiştirecek muhtemelen. Hani bulunduğu, o gözetim altında tutulduğu yerden çıkmak isteyecek. Sizin ortak kaderinizde zaten bir yenilenme süreci var. İkiniz de birbirinizi safralarınızdan arındıracaksınız. Yani yüklerinizi attıracaksınız bu hayatta birbirinizde. Birazcık böyle özellikle de birbirinizin hayatındaki olumsuzlukları çıkaracaksınız. Duygusal yükleriniz varsa geçmişten getirdiğiniz. Bunlar hep iyiye gidecek, iyi dönüşümler geçireceksiniz. Hatta anka kuşudur bu kart. Ve der ki hani küllerinden yeniden doğacak. Her iki tarafta güce gelecek, daha korkusuzlaşacak.
Ve hayatınızda bazı şeyleri kapatacaksınız. Şimdi bu ne olabilir? Ee, karşı tarafın bir ilişkisi varsa veya ailesi sizi kabul etmiyorsa, e, bu ilişkilerini bitirmesi, tamamen bunun sonuna gelmesi söz konusu. Emeklilik bekleyenler varsa yaş dolayısıyla emeklilik durumu söz konusu olacak. Bu kişi size gelmesini engelleyen durumu her neyse bunları bitirecek ve e, yüklerini atacak yakın gelecekte. Ve ondan sonra size bu kişiden bir haber gelecek. Aranızda bir haberleşme olacak yakın süreçte. Burada vereceğim tarih dokuz günle bir, ara, bir ay arası olacak. Ee, böyle dokuz gün bir ay arası, hani böyle yakın bir süreçte zaten mesajınız yola çıkmış. Bu kişiden iyi haberler alacaksınız. Hatta umutlanacaksınız. Bir iletişim olacak aranızda. Bu iletişim gizli de olabilir. Bu kişi daha tam olarak hayatından çıkarması gerekenleri çıkaramamış da olabilir. Ama e, burada birazcık bunun için kızma durumunuz söz konusu olacak. Yani haberleşiyorsunuz ama bu haberleşme biraz e, tatsız olabilir. Çünkü size verdiği sözü tam olarak tutmamış olacak. Yani eğer işte hayatından şu kişiyi çıkar dediyseniz veya işte şununla şununla görüşme dediyseniz bunları yapamamış olacak. Siz de ondan dolayı bu kişiye kaba davranabilirsiniz. Hatta böyle cezalandırmak, ceza vermek isteyebilirsiniz. Ama burada önümüzdeki süreçte çok yakın gelecekte, hani bir aya kadar bu kişi e, fikrini değiştiriyor sizinle alakalı ve artık aklını değil kalbini dinlemesi gerektiğini e, fark edecek. Çünkü kalp çakrası da açılıyor, kalbi iyileşiyor bu kişinin ve diyecek ki ben aşkım için savaşacağım. Yani bu önünüzdeki engel her neyse engeli kaldıracak. Evet, burada çocuk da verdi. Şimdi aklınızdaki kişinin çocuğu da olabilir ve sizin aşk hayatınızdaki en önemli engel bu da olabilir. Ee, çünkü ciddi bir şekilde çocuklardan etkileniyor bu durumunuz sizin. Sizin çocuğunuz olabilir. Bu kişi bunu bir türlü kabullenemiyor olabilir. Ondan çok düşünüyor olabilir. Ailesi tarafından çok takip ediliyor olabilir. Veya e, her ikinizin de çocuğu yoksa burada ortak kaderinizde bir çocuk olma durumu da söz konusu olabilir gelecek için.
Burada aşk hayatınızla ilgili olumlu kalmak her ikinize de yapılabilecek en iyi tavsiye. Çünkü pozitif düşünce sizi bir araya getirecek tekrar. Bu arada e, ikinizin hayatına da yeni birileri girmek istiyor olabilir. Yeni aşk verdi çünkü. Çünkü her iki taraf da e, çekici, cazip insanlar, sanki böyle başkalarının da romantik anlamda ilgisini çekiyor olabilirsiniz. Talibiniz çok olabilir. E, ama olumlu kalırsanız dediğim gibi hani bu engelli süreç her neyse bu aşılacak. Hatta aşılmadan bile daha şu yakın zamanda bir haberleşmeniz olacak. Evet, ilk deste dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen ikiye gelelim bakalım. İkinci deste bize neler söyleyecek, hemen gelelim. Evet, aura kristal ki koruma taşıdır. Evet, bu kişinin enerjisi, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bu kişi bir şeylere çok fazla tutunuyor. Ee, yalnız, bir önceki deste gibi değil. Çok yalnız birisi. Ama çok fazla tutunduğu bazı şeyler var. Geçmişten getirdiği düşünce kalıpları olabilir. Gelenek, görenek olabilir. Veya bir davranış, bir şeyde inat ediyor olabilir. Bir tutunduğu bir şey var ve bu onu yalnızlaştırıyor. O da bunun farkında ama bunu bırakamıyor. Yani bu davranışını, bu tavrını, bunu bırakamıyor. Ee, burada elinde tuttuğu para bu kızın aslında onun düşünce sistemini de verir. Yani muhtemelen aklınızdaki kişi e, idefix birisi. Belli bir şey düşünüyor ve ona takılıp kalıyor. Çok tutunduğu sizinle ilgili bir e, düşüncesi var ve bundan vazgeçemiyor. Bu kendisiyle sizin aranızda bir bariyer gibi aslında. Ee, ve yalnız kalmasına da sebep oluyor bu düşünce yapısı. Kendini açması gerektiğini de biliyor ama bu onun birazcık da koruma alanı. Yani kendi kendini savunmaya almış size karşı aklınızdaki kişi. Ee, kendi hayal aleminde siz bir aradasınız. Ama size yaklaşmasının önünde bu elinde tuttuğu şey de engel. Artık düşünce yapısı olur, aile olur veya farklı bir e, bir şey var. Yani bir şeye tutunuyor size gelmemek için.
Bunu artık bırakabilirse, e, yepyeni bir başlangıç yapacak ya da içeriye en azından hayatının içine birisini alacak sonunda. Çünkü bu kişi çok yalnız görünüyor. Peki Rumi'den bakalım neler diyor. Ha, kupaların ası. Bu kişi diyor ki aşk şarabıyla mest olmuşum. Şimdi bu kişi aslında sizi çok seviyor. Ama asılmış adam verdi. Cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazinedir. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Bu kişi birilerine acıyor. Ya da çok fazla merhametli bir insan birileri için fedakarlık yapıyor. Kendi hayatını askıya alıyor. Tutunduğu şey de bu. Şimdi burada özellikle de aklınızdaki kişi balık burcu olabilir veya su gruplarından balık, akrep, yengeç olabilir. Bu kişi sizi seviyor. Bunu da biliyor. Ama bunu yasaklıyor ya da hani, e, bununla alakalı bir şey yapamıyor. Birazcık böyle farklı bir düşünce yapısına geçmesi gerekiyor. Olaylara ters açıdan bakması gerekiyor. Çünkü o birazcık kendini ikinci plana atmış bir insan. Yani başkaları için fedakarlıklar yapan, kendinden vazgeçmiş, aşk hayatı da neymiş, aşk meşk de neymiş, ben yalnız da olurum, yeter ki başkaları iyi olsun. Birilerine maddi anlamda bakıyor olabilir. Yani gerçekten böyle birilerine maddi destek sağlıyor olabilir veya manevi destek sağlıyor olabilir. Ee, o yüzden hani başkalarına olan yardım etme isteğinden dolayı kendi hayatına birini almaya hazır değil, ne kadar aşık olursa olsun. Ama burada diyor ki Allah rüzgara konuşlanmış uçak, uçan bir ok gibidir. Kesinlikle sizin aranızda bu kişi ne kadar engellemeye çalışırsa çalışsın iletişim oluyor. Ve bu aralar yoğun, hızlı şekilde oluyor olabilir. Olmuyorsa da olacak, çok yakında olacak. Burada da maksimum iki aylık bir süreç veriyor. Bir günle iki ay arası bir süreç veriyor. Burada, e, bu kişi özellikle de uzaktaysa bundan dolayı da, e, biz yapamayız, biz edemeyiz diye düşünüyor olabilir. Biraz bakış açısı bundan dolayı da, e, karışmış olabilir. Düşünce sistemine ters gelen bir durumunuz var. Yani farklı şehirler olabilir, farklı dinler olabilir.
Böyle bir durum söz konusu. Size tersten baktığı zaman anlayacak aslında olabileceğinizi, birlikte olabileceğinizi. Evet, sizi kalbinde sır gibi saklıyor. Sizin gerçekten bu aklınızdaki kişi gizli bir hayranınız ama sizi böyle cam bir fanusun içine koymuş. Bu küçük prens kartıdır. Gül prensi. Sizi cam bir fanusun içine koymuş aşkınızı ve aşkını arada geceleri çıkarıp böyle camını falan parlatıp fanusunu bakıyor. Çok sevdiğim bir karttır bu. Hayaller kuruyor gece yıldızların altında. Ama siz bunları bilmiyorsunuz. Size kendini açmıyor. Bu bir sır. Hatta bunu sizi korumak için de yapıyor olabilir. Özellikle de maddi anlamda birilerine destek oluyorsa bu ilişkiye girmeye hazır değil. Korkuları var. Yani, e, bu kişi geçmişten çok fazla korku çalıştıran birisi. Yani ta çok eski zamanlardan beri hep hayatında uğursuzluklar, şanssızlıklar yaşamış ve ne zaman aşık <laughs> olsa, e, yürütememiş bir insan. Özellikle de böyle, şu aralar şanssız bir döneminde, önümüzdeki süreçte de özellikle ayın on üçüne kadar ki olan süreç onun için çok şanssız geçebilir. Ee, bu arada videoyu ne zaman dinlediğiniz önemli değil. Yani ister ben şimdi atıyorum, isterseniz bir sene sonra dinleyin. O zaman mesela ayın beni yirmisinde dinliyorsanız önümüzdeki ayın on üçüne kadar, e, çok zorlu bir süreci olacak bu kişinin. Ve burada, e, birazcık da bu kişinin hayatından aksilikler eksik olmuyor. Şanssız, talihsiz birisi. Bundan dolayı çok büyük utanç duyuyor. Hani, e, cezalandırıldığını düşünüyor ve kendisini baskı altında hissediyor. Duygusal anlamda çok acı dolu bir insan. Hiç sevilmediğini düşünüyor. Etrafı ve çevresi tarafından pek popüler birisi değil bu arada bu kişi. Ve onu kontrol etmeye çalışan, yönlendirmeye çalışan pek çok insan olacak gelecekte etrafında da. Bu yüzden insanlardan korkmuş. Hani, e, bir sürü farklı insan var ve etrafında onların gizli gündemleri var. Bu kişi sizi biraz daha saklayacak. Yani önümüzdeki süreçte, yakın gelecekte bu tip korkularından dolayı, kendi korkularından dolayı etrafından saklamak istiyor. Çünkü gerçekten etrafında uğursuz, e, insanlar var. Ve sanki böyle siz onun hayatında olduğunuzu öğrenirlerse, hani onun sizi sevdiğini, onu dışlayacak bu kişiler. Ona sevilmediğini hissettirecekler.
Ve onu kontrol etmeye, yönlendirmeye çalışabilirler gelecekte. Yani bu kişi aşkını anlatırsa etrafa gerçekten tepki görecek gelecekte. Hani neden bilmiyorum aranızdaki durum. Belki bu kişi hani yalnız dedim ama evlidir ya da e, dediğim gibi aranızda çok büyük farklar vardır. Tepki görebilir bu kişi. Hani istenmeyen bir durum söz konusu olacak. Tepki görmekten korkuyor. Ee, ve gelecekte de gerçekten bu korktuğu başına gelecek. Çünkü çok fazla kişi ta- tarafından hani takip edilmek, kontrol edilmek, rahatsız hissedecek kendini gelecekte e, bu aşkla alakalı. E, ve insanlardan korkuyor. Sizin aşkınıza zarar gelmesinden de korkuyor. Ama gelecekte öyle bir şey yaşanacak ki bu deste çok hızlı verdi. Hani bir önceki destede hemen böyle pat pat bir şeyler olmayacak ama burada bir anda bu kişinin içinde aşkı o kadar büyüyecek, o kadar büyüyecek ki dayanamayacak hale gelecek ve bu kişi bir aile kurmak istediğini fark edip sizin için diyecek ki o benim hayatımın aşkı, benim ona duygularım çok yoğun, o benim hayalimdeki kadın veya adam, ben onunla evlenmek istiyorum diyecek. Bu kişi bir evlilik teklifiyle direkt gelecek ve birbiriniz için yaratıldığınızı anlayacak. Aslında bu kaderin bir cilvesi, bir duygu patlaması esnasında olacak bu ve hayatınız, her ikinizin de hayatı baştan sona değişecek. Kökten başa değişecek yani. Bu kişi evleneceğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizin. Ama şu an biraz oyuncu enerjilerde. Yani bir görünüyor, bir kayboluyor belki. Ya da siz böyle o benle oynuyor mu acaba diye düşünüyorsunuz. Halbuki o birazcık böyle şaka yollu size takılıyor olabilir veya hani birazcık mecburiyetten böyle yapmak durumunda kalıyor olabilir. Belki haberleşmeyi kesiyor. Ee, aslında bu kişiye güvenebilirsiniz. Yani bu kişiye kalbinizi açmanız ve ondan enerji kabul etmeniz e, olası ve güvenli. Yalnız önce kendinizi sevmeniz gerekiyor. Bu sizi daha cazip kılacak. Ve evet, burada çok güzel, bu kartı fazladan atmıştı. Ruh eşiymişsiniz. Bu bağlantıda ruh eşliliği var. Her ne kadar aksilikler olsa da gelecekte sizin için iki aya kadar hızlı bir birleşme olacak ve bu birleşme sizi evliliğe götürecek gelecekte. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.